Alo. Recep Bey, size kızınızı göstereceğim. Yarım saat içinde söylediğim adrese gelin.
Ne hale geldik biz ya? Sen bunu duyar duymaz bana nasıl söylemezsin? Biz ne zaman bu kadar uzaklaştık Narin? Çok üzüldüm.
Ya Deniz, olanları önce benim idrak etmem gerekiyordu. Yani bu olayı konuşabilmek için önce benim sindirmem gerekiyordu. Onca yıldır arayıp sormadım onları. Ne kadar suçluluk hissediyorum biliyor musun?
Bulacağız Şadiye. Merak etme, tamam mı? Bulacağız.
Tamam. Saat çok geç oldu. Hadi gidiyorum ben, toplantım var benim.
Ne şirketi ne toplantısı, izin al bugün, gitme.
Yok yani izni. Zaten çok aksattım işleri.
Şimdi ben hemen birkaç yeri arayacağım. Acil aramaya başlamamız lazım.
Tamam merak etme. Ben zaten gidip Metin'e danışacağım toplantıdan sonra. Böyle mobeselerle falan her şeyi buluyorlarmış.
Ben hallederim, sen işine bak. Giderim Metin poliste, ben her şeyi hallederim. Sen şu görüntüyü bana mail at ama, tamam mı? İş bitince de ben sana haber veririm.
İşte burası. Birazdan gelin.
Avukatlık şey mi burası?
Evet. Bilmiyor muydunuz kızınız avukat?
Yok, bilmiyordum.
Ha, işte geldim.
E bu Şadiye değil ki. Narin bu. Ne olmuş bu kız böyle ya? Oo, tezgaha bak maşallah maşallah ya. Vallahi on numara olmuş ha. Biz elektrik faturası gelmesin diye 9'larda yatağa girelim. Hanımefendi gece 12'lere kadar ışık açık ders çalışsın. Ne kadar güzel maşallah. Maşallah. Lan!
Baba yapma, baba gözünü seveyim yapma baba.
Lan! Lan!
Yapma.
Ha!
Yapma baba, ne olur gözünü seveyim baba.
Ha! Ne yapma lan? Bitti! Bitti! Bundan sonra okula gitmeyeceksin. İşe gideceksin.
Eve para getireceksin. Anladın mı lan? Avukat ha.
Evet. Çok ünlü bir hukuk bürosunda çalışıyor.
Attıracaksın kendini okuldan Narin Hanım. Uyanıklık yapmayacaksın, anladın mı? Sıfır alacaksın, bir alacaksın, sınıfta kalacaksın, kendini okuldan attıracaksın. Eğer sen bak bir daha ders çalış, bu parmaklarını kıtır kıtır kırarım senin. Anladın mı?
Ama belli ki sizinle bir sorunu var. Ya evinizi, iş yerinizi sürekli gözetleyip duruyor. Korkarım niyeti pek iyi değil.
Gebertirim lan seni. Gebertirim. Gebertirim lan. Gebertirim seni. Rahat bırak beni.
Gebertirsin ha.
Rahat bırak beni.
Gebertirsin lan.
İstediğim yere gideceğim.
Ben seni gebertirsin, şikayet edersin beni.
Babacığım ne olur. Allah aşkı için yapma Recep'im.
Bırakın lan! Hep senin yüzünden oldu bunlar zaten. Seni yemin ediyorum öldürürüm. Öldürürüm seni. Seni yemin ediyorum öldürürüm. Yemin ediyorum öldürürüm.
Dilenirim gene okurum ben. Eğer okula gitmezsem ölürüm. Ölüm çıkar bu evden.
Ölün sizsin o zaman.
Recep Bey konuşalım. Bir şey demediniz teklifim için. Ne düşünüyorsunuz?
Konuşuruz. Ama öyle ucuz olmaz bu iş. Patron kesenin ağzını açacak.
O kolay. Siz merak etmeyin.
Evin adresini ver şimdi sen bana.
O niye?
Seni ilgilendirmez. Önce ben kendi işlerimi halledeyim. Sonra senin problemini de çözeceğim. Arayacağım ben seni. Ver.
Tamam. Anlaştık. En kısa zamanda oturup görüşelim.
Görüşeceğiz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.